Merhaba arkadaşlar, yine videoma hoş geldiniz. <clears throat> Bugün sizlerle bir kargo açılımı yapacağım. Evet, alttaki benim kağıt şey olarak şey yaptığım şey her çöpü. Benim kağıt kağıt çöplerimi ona attığım çöpü herhalde devirdim. Yok, devirmemişim, tamam. Yine böyle bir video, paket açılımı gibi. Ama bu sefer daha fazla şey aldım. Ve bunların hepsini Temu'dan aldım. Yok, Temu'dan değil. Hepsi buradan almışım galiba. Bilmiyorum, hatırlamıyorum. Açalım. Ben şu, bunda ne olduğunu biliyorum ama daha sipariş ettiklerim var ama dayanamadım. Bunda ne olduğunu biliyorum ama bunun içinde neler olduğunu bilmiyorum. Set gibi bir şey var bunun içinde. Bin tane paketleme. <laughs> Öf. Aa. Açılmıyor. Aa, bunu açmak arkadaşlar bu kadar zor olduğunu ben bilmiyordum bunu açmanın. Ya da makasla açtığım için. Makas bıçağı gibi olan şeylerle açsaydım. Öf hadi. Arkadaşlar pamuk <laughs> pamuk aldık galiba. Sadece şundan popitli olan şeyden aldık galiba sadece. Bir şey görüyorum, görünüyor. Yırttık. Yırttık. Bu kadar küçük oldu. Bu kadar küçük olacağını bilemiyordum. Neyse arkadaşlar, bu şekilde böyle mıknatıslar. Böyle buraya şey takıyorsunuz, boncuklar böyle. Arkadaşlık bileklikleri için ben arkadaşıma yapacağım böyle bir şey. Bin tane var. Tamam. Bunları koymak için kendime bir tane de böyle organizer aldım. Şu anda içinde hiçbir şey yok. Ama şimdi dolduracağız. Ama bunları farklı bir şeye koyayım. Çünkü yani bunu böyle yaparsam dolmaz ve boşa gider bir tane şey. Organizer'ımı şuraya koyayım. Bir saniye. Çöplerimi atmam lazım. Tamam. Çöp kutumu aldım. Okey. Az düşme. Heh, şimdi oldu. Tamam. Bunlar Aa! Bunlar böyle arkadaşlar. Sırada bu var. Bunun içinde başka bir şey yok değil mi? Doğru. Zaten erken gelmiş. O en erken gelendi. Çok güzel şeyler var. Set var dediğim gibi.
Wow. Çok güzel arkadaşlar. Çok güzel. Arkasında bir tane de işte her zamanki gibi gelen misinalardan. Evet. Açalım. Makas. <laughs> Evet. Arkadaşlar. Tamam, bunlar kalsın. Çok güzel şeyler var. Bu set olduğu için çok mutluyum bu arada. <gasps> Çok güzel. Wow. Çok güzel bu arada arkadaşlar. Ben çok beğendim. Wow. <laughs> Çok güzel şu anda. Wow. O kadar çok sevdim ki. Bu video bitince hemen böyle bilezik yapacağım. <laughs> Bu şeyle çok güzel. Tamam, şimdi onu şuraya koyalım. Evet. Sırada böyle bir set var. Çok tatlı o da. Çok tatlı olduğu için, çok tatlı şeyler olduğu için aldım. Yani tahmin ediyorum ki hep böyle boncuklardan görmüşsünüzdür. Bende de bazı böyle boncuklardan vardı. Çünkü benim bir tane bileziğim vardı. O da kopmuştu. Onun boncuğundan <laughs> vardı bende. Onu kullanıyordum. Artık bunun set olduğu için daha da mutluyum. Bunu da buraya koyalım. Şuraya koydum bunu da. Ay, nerede? Şimdi. Arkadaşlar çok güzel değil mi? Fiyatlar. Hemen koyuyorum bunun içine bu arada. Hiç beklemeden. Çok güzel çünkü. Bu arada daha gelen, gelecek olanlar var. Onları da artık başka bir videoda. Ama dayanamadım çünkü ben de bunu daha önceden almıştım. Uuu, kaçtı. Yetmedi. Çok fazla varmış. Yetmedi o yüzden. Ama çok güzel bu arada. Ben bunları bayağı bir kullanırım. İsterseniz size de yaparım. <laughs> Çok güzel. Böyle yapıyorum ki taşmasın. Ama taşacak her şekilde. Çünkü fazla. Azıcık şu taraflara verelim. Azıcık şöyle yapalım. Azıcık düzen yapalım. Neyse ben zaten bunu kullanacağım. Arkadaşlar üç bölme aldı. Bu arada bayağı güzel. Evet, sırada bunlar var. Ay, poşet yere düştü. Alayım. Aa, niye her şeyim yere düşüyor? Öf.
Geldim. Attım onu da çöpe. Tamam. Şimdi ilk önce şunları açalım. Bu şek- bu şekilde. Böyle. Hı. Of. Makasla keseceğim. Elimle açabilirim zannetmiştim. Aldım. Üçlü. <laughs> Üçlü. Şuna. Bir saniye. Yanlış bir şekilde açtım arkadaşlar. Bir tane altın geldi. Ha yok, gümüşmüş. Işık vurduğu için öyleymiş. Şöyle açalım. Böyle. Az görünüyor ama bayağı çok. Altını şur şuradaki altın. Ha şu da varmış zaten. Birleştireceğim. Birleştirmeden duramam. Ama sonra bunlara bakarız. Neyse şunlardan devam edeyim. Bundan farklı bir bölmeye koyacağım. Şuraya altını koyacağım diye planladığım için bunu şuraya koyacağım. Azıcık yanına taştı arkadaşlar. Alalım. Şundan almıştım arkadaşlar. Şöyle gözüküyor mu? Öf. Şu şekilde. Böyle. Yine bilezik yaparken bu setle bilezik yaparken bundan kullanacağım. Çünkü benim öyle bir şeyim maalesef yoktu. Malzeme maalesef yoktu. Koyalım. Yine bir tane taştı ama bu sefer. Yine iyi. Çöpleri atalım. Şuradaki çöpleri de atacağım. Bayağı bir çöpüm varmış bu arada arkadaşlar. Neyse. Küpe. Evet. Küpe bayağı önemli. Çünkü ben, yani benim işim bu. Benim işim bu. Benim işim bilezik yapmak değil. İlk başta bilezik olarak başladı ama sonra böyle halka küpeler aldığımızda işim küpe yapmaya döndü. Bir anda. Nasıl oldu acaba? Neyse. <laughs> İki paket geldiği için ikisini beraber koydum. Bir saniye, kapanabiliyor mu? Kapanabiliyor çok rahat ve bence güzel duruyor gayet. Şekilde azıcık öne alalım. Şunu da keselim. Yanına altını koyalım. Tamam, şimdi sıra bunda. Şunu şöyle bir keselim ilk önce. İyice. Oldu, kestik. Azıcık döküldü. Bir şey olmaz. Toplarım. Zaten azıcık dökülmüş. Hemen elimle şöyle toplayayım. Ve aldı. Koyalım. Evet, şimdi sırada ne var, ne var, ne olsun? Bu. Sırada bu var. Artık şöyle keseceğim bu arada arkadaşlar. Bu şekilde. Oldu. Tamam, şuradaki çöpleri çöpe atalım. Hı, tamam, attım. Bir saniye. Onun yerine ben direkt küpeleri koyacağım. Çünkü bu da küpe, bu da küpe. Bu arada bunlar benim çok işime yarıyor arkadaşlar. Böyle küpeler. Ama bende bunun altını yoktu. Sadece gümüşü vardı. Çünkü küçük bir set almıştım. İçinden de sadece gümüş gibi şeyler çıkmıştı. Yani mesela bundan çıkmıştı sadece. O yüzden bu altınını zaten onlar da bitmişti. Hiç kalmamıştı. O yüzden bitti diye ben de bu altınını falan aldım. Çok güzeller. Bir tane kaldı. O da şey, şunların arkası oluyor. Şöyle şöyle göstereyim şu şekilde. Şunların arkası oluyor küpelerin. Hı. Tamam. Bunu da koydum. Peki. Böyle. Buraya koyacaklarım aslında var. Yani gelecek, geldiğinde o zaman görüşürüz. Geldiğinde buraları da koyarım. Şu anlık şöyle. Şimdilik bu da kaybolmasın diye buraya koyacağım. Şimdilik. Sonra yeni bir saklama kabı gibi bir şeye koyarım artık. Küçük bir şeye. Böyle saklarım. O zaman görüşürüz arkadaşlar. Videolarımı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben bugün o kadar mutluyum ki.
Kargom bir, bir, ta- bir tane daha kargom geldi. Normalde bir tanesi dışında hepsi bugün gelecekti. Hani birkaç tanesi bilmiyorum. Bir şey dışında unuttum neler olduğunu. <laughs> Yalnız ben yanlışlıkla bunu da kesmişim. <laughs> Bir saniye. Bayağı dolu. Kenara sığdıracağız. Siz itişin sıkışın. <laughs> Ne? Bir tane daha. Bir tane daha var. Arkadaşlar. Arkadaşlar ne nasıl? Arkadaşlar. Neden? <laughs> Ama neyse, en azından bunun içinde daha az var. Tıkışın siz. Tıkışın tıkışın tıkışın. İtişin tıkışın, bir yolunu bulursunuz. Eh. Kapanıyor mu? Kapanması benim için önemli. Kapanmış. Şurası şey oldu. Kapanıyor. Hı. Tamam. Siz çöpler kenarda durun azıcık. Jelibon! Jelibon ayıcıklarım geldi. Çok mutluyum şu anda. <laughs> Arkadaşlar, arkadaşlar çok güzel, tam beklediğim gibi. Bu arada çok güzel. Normalde ben aldığım şeylerden bu kadar çok memnun olmam. Bu kadar çok övünmem ama yani bu kadar çok övmem ama wow. Gerçekten çok güzel. Neyse, bu videoda bu kadardı. <laughs> Sadece bunları koydum. Bay bay.